مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Evet değerli kardeşlerim, bu haftaki dersimiz Ahzab suresi 21. ayet-i kerime. Cenab-ı Allah mealen şöyle buyuruyor. Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününü kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Evet, Cenab-ı Allah kendisinden razı olduğu son örnek, son model olan Peygamber Aleyhisselam'ı bize örnek olarak sunmuş. Yasin suresinde sen gönderilen peygamberlerdensin ve dosdoğru bir yol üzeresin demiştir. Bizleri de bu anlamda Peygamber Aleyhisselam'a uymaya, o doğru yolda yürüyen insanların asıl yolun Resulullah Aleyhisselam'ın yolunu takip etmekte olduğunu ifade etmektedir. Çünkü Peygamber Aleyhisselam gerçekten müminlere karşı şefkatli ve rahmetlidir. Bakın ayet-i kerimede andolsun size kendi içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya düşmeniz ona çok ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere karşı çok şefkatli ve çok merhametlidir buyuruyor. Evet, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gelmiş olduğu, insanlığa sunmuş olduğu mesaj noktasında gerçekten varlığı onlara rahmetti. Her ne kadar bu rahmeti elinin tersiyle içseler de, pınar başında susuz kalsalar da Cenab-ı Allah bu rahmeti tecellisini bir anlamda onlara gösteriyordu. Mekke müşrikleri Kur'an-ı Kerim'in ifadesine göre şöyle diyorlardı. Ey Allah'ım, eğer şu göndermiş olduğun Kur'an veya peygamber hakkın ta kendisi ise durma üzerimizde gökten taşlar yağdır ve bize elem verici azap gönder diyorlardı. Cenab-ı Allah ise şöyle ifade ediyordu. Ey Muhammed, sen onların içerisinde gezip dolaşırken Allah onları azap edecek değildir. Yine bağışlanma dilerken de Allah onları azap edecek değildir buyuruyor. Evet, Peygamber Aleyhisselam'ın varlığı insanlara, dağlara, taşlara, hatta hayvanlara dahi bir rahmetti. Ama bunun kıymetini bilemediler.
Bizlerin Peygamber Aleyhisselam'ın varlığının kıymetini bilmeli, gerçekten onu adım adım takip etmeliyiz. Bakın sahabe-i ikram kıymetini bildi ve bu noktada Allah'ın razı olduğu kullar arasına girdi. Sahabe-i ikramın Peygamber Aleyhisselam'a sevgisi, bağlılığı dillere destandır. Abdullah İbni Ömer'i hatırlayın. Bir hadis karşısında nasıl duruş sergiliyor? Bugünkü özellikle mealci oryantalistler, Kur'aniyuncular gibi hadisi Kur'an'a arz etmek, işine geleni almak değil de o söylemişse doğru söylemiştir diyorlardı. Bir hadis karşısında bakın İbni Ömer ne diyordu? Bana yapılacak iş için farz, vacip, müstehap olduğunu söylemeyin. Bu işi Efendimiz yapmış mı yapmamış mı ona haber verin. Eğer Peygamber aleyhisselam yapmışsa ben de yaparım. Yapılan iş ne olursa olsun diyordu. O yüzden Ayşe validemiz bir hakikati dile getirerek şöyle diyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Ömer kadar adım adım takip eden başka birini görmedim diyor. Ve dua ediyordu. Diyordu ki Allah'ım Abdullah İbni Ömer'i bizler yaşadığımız sürece yaşat ki ona tabi olalım. Çünkü senin peygamberinin sünnetini ondan daha bağlı birini bilmiyoruz buyuruyordu. Evet, onun hakkında biz o hadis bitmeden ruhunu teslim edeceğini zannederdik diyerek, çünkü öyle bir hale girerdi ki biz onu dışarıdan fark ederdik diyordu. Peygamber aleyhissalatu vesselam bir emir verdiğinde ki kendisine Peygamber aleyhisselam Abdullah çok iyi bir insandır, bir de gece namazı olsa dediğinde kendisi ölünceye kadar hiçbir şekilde o namazı terk etmemişti. Resulullah Aleyhisselam'ı adım adım takip ediyor. Nerede namaz kıldığını görürse orada namaz kılıyor. Yürüdüğü yollarda yürüyor. Gölgelendiği ağaçların altında oturuyor. Kurumasın diye bir anlamda onları suluyordu. Onu görenler onu yadırgadığında niçin adım adım onu takip ediyorsun dediğinde o şöyle diyordu. İstiyorum ki izim izine karışsın diyordu. Evet, sahabe öyleydi. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescitte 4 rekatlık öğlen veya ikindi namazını kılarken sağ mestinde necaset olduğunu Cebrail aleyhisselam bildirdi. Peygamber aleyhisselam ikinci rekatta oturduğu zaman diliminde sağ mestini çıkarıp sağ tarafa kattı. Sonra 3 ve 4. rekatları kıldı. Sonra adeti üzere arkasını döndüğünde bir de baktı ki sahabe-i ikram hepsi sağ mestini veya ayakkabısını çıkarmış sağ tarafa katmıştı. Resulullah aleyhisselam onlara niçin böyle yaptınız dediklerinde onlar diyorlardı ki ya Resulallah, sana uymazsak helak olacağımızdan korkuyorduk dediler. Evet, Peygamber aleyhisselamı o kadar seviyorlar, o kadar ona benzemeye çalışıyorlardı ki bu noktada bunların mağfiret olunacağını, Allah'ın bu şekilde kendilerini affedeceğini umuyordu. Son olarak peygamberi sevmenin gerçekten nelere bedel olduğunu bakın.
Şu şekilde açıklıyorlar. Hazreti Musa aleyhisselam o sihirbazlar hakkında iman eden, inşallah şehit ve cennetliklerden olan Firavun'un sihirbazlarının bir anlamda iman ettiklerinden sonra kendisi Cenab-ı Allah'a şaşkınlığını ifade ederek Ya Rabbi, benim karşımda olan sihirbazları hidayet bahşettin. Bunun sebebi nedir diye sorduklarında, yani bunları cennete atma sebebi neydi diye sorduğunda, halbuki onlar Firavun'un yanındadır dediğinde Cenab-ı Allah, ey Musa, onlar senin gibi giyinmişlerdi. Bu benim hoşuma gitti. Onlara hidayeti bahşettim. Çünkü onlar seni taklit ediyorlardı diyordu. Evet, en azından Resulullah Aleyhisselam'a benzemeye çalışmalı. Adım adım onu takip etmeliyiz. Cenab-ı Allah yolundan ayırmasın ve adım adım onu takip edenlerden eylesin. Amin. Ya mu'in ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah razı olsun.